Genel mallar alacaksan al abi.
Denizli'nin en nezih düğün salonlarından olan Asrı Davet Düğün Salonları yeni evli çiftlerin adeta rüyalarını süslüyor. iki bin yirmi yılının ilk düğün organizasyonunu geçtiğimiz hafta Cumartesi günü Şenay Sinan çiftinin mutluluklarını perçinleyerek gerçekleştiren Asrı Davet Düğün Salonları yaz mevsiminin yaklaşmasıyla yoğun talep alıyor.
Değerli izleyenler, Acıpayam yolu üzerinde Asrı Davet'teyiz. Asrı Davet'te Denizli'nin iki bin yirmi yılının ilk düğünü yapılıyor. Biz de hemen damat bey ve gelin hanımın yanına geldik. Bir hayırlı olsun diledik. Sizi tanıyabilir miyiz? Gelin hanımla başlayalım. Mutluluklar dilerim. Merhabalar.
Merhabalar, Şenay Güven, e, ticaret denetmeniyim. Denizli'de yaşıyorum şu an.
Evet. Şenay Hanım, bu mutlu gününüzde neler söylemek istersiniz? Misafirleriniz geldi. Az sonra yılın ilk düğününü yapacağız hep beraber inşallah. Neler söylemek istersiniz?
Bizim için e, son bir hafta gerçekten çok zor geçti. Hem benim için hem de eşim Sinan için. E, her gün bir sonraki gün ne olacak tedirginliğiyle yaşadık. Ama e, bu ortamın gerginliğine inat bu düğünü yapmaya <laughs> karar verdik, pes etmedik. Güzel bir gün olsun istiyoruz. İnşallah e, yanımızda destekçilerimizle her şey güzel olur. <laughs>
Ki bu işi bilenler de burada. Hasan Okur Beyefendi ve ekibi, ayrıyeten Burak Bey de zaten yıllardır bu işi yapıyorlar. Mutluluklar diyoruz. Ee, evet, size bırakalım efendim sözü.
Ee, Sinan Güven, e, Sivaslıyım ama artık Çallı oldum. <laughs> Ee, Ankara'da mühendislik yapmaktayım, elektronik mühendisiyim. Ee, eşimin de dediği gibi yani bu gün, bu son haftalar bizim için zorlu geçti ama özellikle hani Asrı Davet Düğün Salonu e, bizi çok iyi karşıladılar, ellerinden gelenleri yaptılar. Hani e, çok yardımseverler, e, ellerinden geleni yapıyorlar düğünün daha güzel geçmesi için bizi çok iyi ağırlıyorlar. Ee, onlara hayırlı olsun diyoruz. Yani bize de hayırlı olsun. <laughs>
Evet. iki bin yirmi yılının Deniz'deki ilk düğünü. Ben de ilk kez şahit oluyorum.
Evet.
Mutluluklar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler.
Ee, bir ömür boyu Allah bir yastıkta kocatsın diyoruz efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
İsteyen herkesin öyle olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah sağ olun.
Teşekkürler.
Renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden, bizim için önemlisi. Gözlerinde kaybolmuşum.
altı yüz kişilik kapasitesiyle Ayaz Salon, bin yüz kişilik kapasitesiyle Can Salon ve bin beş yüz kapalı artı beş yüz kişilik açık alanı bulunan Rüzgar Salon ile faaliyet gösteren Asrı Davet Düğün Salonları yeni evlenen çiftlerin yaşamlarındaki o özel yerini alıyor. Davetlerde en sevdiklerinin güzel günlerine geniş bir o kadar da ihtişamlı salonlarda şahitlik etmenin mutluluğunu yaşıyor.
Hep beraber.
Sadece düğün organizasyonuyla sınırlı kalmayan Asrı Davet Düğün Salonları özel gün ve gecelerde de denizli halkına hizmet veriyor. Yeni evli çiftler ile sevenlerin ekonomik ve bir o kadar da ihtişamlı salonlarında ağırlamaktan dolayı mutluluk duyduklarını belirten Asrı Davet Düğün Salonları'nın sahibi Hasan Okur, düğün insanlarımızın ve özellikle yeni evlenen çiftlerimizin hayatlarını unutamayacakları kadar özel bir anıdır. Aynı zamanda toplumumuzda geleneğidir. Katipoğlu düğün salonlarında biz işletiyoruz. Denizli halkı bizim tecrübemizi zaten oradan biliyor. Gerek salonlarımızın ihtişamı, gerekse organizasyon olarak sunduğumuz özel ilgiyle hem yeni çiftlerimize hem de onların sevenlerine özel organizasyonlar sunuyoruz. Özel gün ve gecelerde de denizli halkının hizmetindeyiz. Hem fiyat hem kalite olarak en iyisini sunduğumuza inanıyoruz dedi.
Değerli izleyenler, Asrı Davet'teyiz. Asrı Davet'te e, hemen yanımızda Asrı Davet işvereni Hasan Okur ve diğer hanımefendi var. Tanıyacağız az sonra kendisini de. Hasan Bey, hayırlı uğurlu olsun efendim. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. E, iki bin yirmi yılının ilk düğününü yapıyorsunuz.
İlk düğünü, ilk düğünü şu an için.
E, çok güzel bir salon.
Evet.
E, neler söylersiniz efendim Asrı Davet'i merak edenlerle ilgili?
Şimdi Asrı Davet düğün salonları yaklaşık olarak burada üç düğün salonumuz var. altı yüz elli kişilik, bin yüz kişilik, bin altı yüz kişilik düğün salonundan toplam üç adet düğün salonumuz var burada. Uzun bir çalışmanın etkisinde yani salonumuz yaklaşık üç aydır düğün yapmadık. Temizlik ve yeni inşaat bölümlerine salonumuzu biraz daha güzelleştirerekten Denizli halkına daha güzel hizmet, daha güzel bir görkem olaraktan çalışmalarımız son sürat yaptı. Allah'ıma bin şükürler olsun. Bugün de ilk düğünümüzü yapıyoruz.
Evet. E, tabii iki bin yirmi yılının da ilk düğünü şu an burada yapılıyor. Bu da ayrı bir güzel. Efendim üç salon var. E, kaç kişilik acaba salonlar?
Evet. Salonumuz altı yüz elli kişilik. İçinde bulunduğumuz bu salon bin yüz kişilik. En üst kattaki olan güzel salonumuz da bin altı yüz kişilik.
Evet. Tabii yıllardır düğün sektöründesiniz zaten Hasan Bey.
Aynen. Evet.
Katipoğlu Düğün Salonu da size ait.
Aynen.
Burası ikinci nokta değil mi?
Evet. Katipoğlu Düğün Salonu'nda yaklaşık olarak on yıldır yine bu sektörde hizmet yapıyorum.
Evet.
Daha sonra da Allah kısmet etti buraya. Burayı da kendimize dahil ettik.
Evet. Evet. Efendim Asrı Davet'i merak edenler için adresi verelim. A- Antalya yolu üzeri, Acıpayam yolu üzerinde. Ee, zaten bildiğiniz bir lokasyon. Ee, ki yoldan geçerken zaten rahat göreceksiniz.
Aynen.
Hasan Bey, var mı efendim e, düğün yapacaklara, düğün yapmayı düşünenlere e, Ee, önerileriniz bu sektörle alakalı.
Şimdi Denizli'deki kardeşlerimize, evlenecek olan çiftlerimize bu yıla mahsus çok güzel indirimli bir şekilde, yani bütçeye fazla zorlamayacak şekilde düğünlerimiz yapmaya gelmelerini, görmelerini, burada düğün tercihlerini yapmalarını kendilerden istiyoruz.
Evet. Mutlaka salonları görün. Oldukça güzel bir konsept yapılmış ve e, çok yoğun kolon olmayan ve rahat bir, ferah bir e, ortam var efendim.
Düğün, ferah bir düğün salonu. Ev, aynen öyledir. Ferah bir düğün salonudur yani.
Evet, mutlaka gelin görün diyoruz. E, efendim hemen sözü hanımefendiye de vereyim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hale Okur ben.
Nasılsınız Ayla Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Siz neler söylemek istersiniz? Var mı detaydan kaçırdığımız bir şey? İzleyicilerimize bu sektörle alakalı söylemek istediğiniz bir şey varsa sizden de alalım efendim.
Valla babamın Hasan Bey'in dediklerini onaylıyorum. Gelinlerimizi, damatlarımızı salonumuza bekliyoruz. iki bin yirmi bol eğlenceli gümbür gümbür düğün, düğünleri olsun diyoruz.
Evet.